Selam, hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte sahte vs orijinal videosu çekiyoruz. Elimde, bir dakika, sen niye gidiyorsun? Tamam. Elimde Epic Figures markasını çıkarttığı Harry Potter figürü var. Nimbus 2000 ile 3 parçadan oluşan bir figür. Şu şekilde. Aslında 3'ten fazla parçadan oluşuyor ama biz aldığımızda öyleydi. Bir de sahtesi var elimde. Ron Weasley figürü ve dudakları daha iyimsi. Bakın. <laughs> İkinci el bu arada, yani artık firma battı mı kapandı mı ne oldu mu bilmiyorum. Limit'te bendeki 4 numaralı 2500 tane falan olması lazım. Ve bu da sahte olan. Şimdi sahte gerçek farkını nasıl seçeceğinizi gösteriyorum. Quidditch. Burada mesela Gryffindor arması var. Şurada. Kamera netlemiyor. Ama Ron'da bir Crookshanks var. <laughs> Ne alaka? İki burada Slytherin arması var. Bütün binaları harmanlasaydınız daha iyiydi. Bir de bunun böyle versiyonları vardı. Daha minik, yine aynı boyda. Slytherin Quidditch forması giyiyordu. Elinde Nimbus 2001 tutuyordu. Ron ne ara böyle para buldu? <laughs> Anlamıyorum. Şimdi ilk önce şeyden başlayalım. Standlardan. Şimdi burada şaşırmam lazım çünkü sahte olanın standı daha iyi. Crookshanks'i tabii ki de buradan çıkarttım. Bunun fareli şeyli Scabbers'lısı da vardı ama Scabbers'lısı stokta yoktu. Ha, bunu aldım. Crookshanks'li. Ve standı, bir şey söyleyeyim mi? Standı çok iyi. Aslında çok güzel. Çok malzeme kalitesi standı bir kere mükemmel. Orijinal için aynı şeyi söylemeyeceğim. Bu arada reklam değil. Reklam değil. Asla reklam değil. Orijinal için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çok kötü bir stand var. Altta kabartmalı bir şekilde numarası yazıyor. Giriş yeri var. Stand acayip kötü yani. Şuna bakar mısınız? Böyle bir stand mı var? Allah rızası için. Bir de şuna bakın. Gerçekten çok güzel bir stand. Bu standı sevdim. Şimdi standa nasıl oturduklarını ben göstereyim. İlk önce sahteden başlayalım. Crookshanks'li Ron standı var. Altında iki tane ayakta da Delik var ve burada bir çıkıntı var. İstediğiniz bir ayağı geçirebiliyorsunuz. Ben bunu şöyle sandım ilk gördüğümde. Ron Crookshanks'i kaçırmış, bir hikaye uydurdum ilk önce, kendi kafamda bir hikaye uydurdum. Ron Crookshanks'i kaçırmış. Onu şey yaptım. Bunun ise tek ayağının altında bir çıkıntı var. Boşluklara geçirmeye çalışıyorsunuz. Ama bunun da şöyle üçlü şey var. Neyse, çok konuştum. Çok dırdır ettik. Şimdi kafalara gelelim. Bununki de direkt böyle tutacağım. Şimdi şuradan çıkartalım. Şimdi yüz ifadesi olarak Ron tövbe. Yüz ifadesi olarak zaten Ron bir puan aldı. Ama kalite olarak Harry 100 puan aldı. Gözlüklerini birazcık yamuk çünkü ikinci el yani o kadar da olur yani. Bunu bu arada bulmak o kadar zordu ki. Saçı birazcık daha kötü Ron'a. Hayır, Ron'unki daha kötü. Bir tane saç almışlar ilk önce şöyle. Üstüne bir tane de şöyle bir parça koymuşlar ve buradan içerisi gözüküyor. Ve bunun da kafası çıkabiliyor. Ha iyi, tamam. Bayağı bir benzetmişler aslında. Dream Figures'un ne Dream Figures'ı, Epic Figures'un de böyle şeyleri var. Minik figürleri. Bakın böyle bir kıyafetlere gelecek göstereyim bir kafaları. Ron'unki. Bu da Harry'ninki. Tabii ki de Harry'ninki bin basar. Kıyafetlere gelecek olursak en berbat bölüm burası olabilir. Çıkartalım. Seni de tabii ki şu şekilde Nimbus'u da keşke çıkartabilsek daha net görürlerdi. Çıkmıyor, neyse. Şurada Gryffindor peçi var ve hepsi Gryffindor. Havada dalgalanması, botları, ayakları, eldivenleri, eldivenlerinin parmak uçlarının yıpranması, kesilmesi falan. Kapşonlusu. Gerçekten gayet güzel bir figür. Kıyafet, figürün kıyafeti. Ama burada Ron için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bir kere içi Gryffindor olmasına rağmen burada Slytherin peçi var. Kolları oynuyor figürümüzün. Böyle Allah'a şükredebiliyoruz dua ettirirken. Bir şöyle göstereyim. Koca kafasını bir takalım yerine.
Ellerini kollarını kaldırabiliyoruz. Ama bu kıyafetle ilgili bir şey değil. Bu figürün ana özelliği. Oralara da geleceğiz. Böyle. Bununkisi tabii ki de yine daha iyi. Çok uzattık videoyu. 10 dakikasını kim izler arası. Kazanan bence tabii ki de Harry Potter kazandı ama bu da hiç fena değil. Aksesuarlara gelecek olursak bunun bir Crookshanks'i, bir asası var. Asası berbat durumda, yukarı doğru gidiyor. Bunun ise bir tane süpürgesi var ve süpürge tabii ki de mükemmel. Şuralara oynayabiliyor. Aa, çok kurcalamayacağım, kırarım diye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize see you later baby'ler. Sonra görüşürüz. Başka bir videoda görüşürüz. Bu arada ben bunu da koleksiyonuma koyacağım. Çünkü güzel. Ne diyeyim yani. Bunu şeye boyayabilirim. Sarıya. Draco Malfoy yaparım. Ciao.